Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Şöyle pazar sabahı saat sekiz bit pazarını çekeceğim. Koca Vezir İş Merkezi'nin yan tarafına kuruluyor. Ha, burada hurma otuz beş T L. Evet. Şöyle muz altmış beş T L. Böyle esnaflar satış yapıyor. Portakal yirmi T L. Herkes ekmeğinin peşinde. İyi de alan var maşallah ama. Fiyatlar uygun çünkü. Evet. Nar burada otuz beş T L. Bakın hurma otuz beş T L. Aha bak. Taş gibi hurma otuz beş T L. Böyle armut var. elli T L. Osmaniye yer fıstığı var. Kilosu yüz T L. Yarım kilo şöyle kabak çekirdeği yetmiş beş T L. Vallahi fiyatlar süper. Ha, sarımsağın kilosu yüz T L. Bakın şöyle. Evet. Ceviz iki yüz T L. Bakın şöyle.
Hadi bir kilo sarımsağı yüz liraya. Bir kilo yüz liraya.
Simit on T L. Evet, şu aşertmenlerin tanesi üç iplik üç yüz T L.
üç yüz lira. Sivitler, eşofmanlar üç yüz lira. Takımlar altı yüz lira.
Geç geç üç yüz T L.
Takımlar altı yüz lira. Buyur ablam benim. Sivitler, eşofmanlar üç yüz lira.
Takım.
Takımlar altı yüz lira ablam benim.
Evet, takımlar altı yüz T L canlar. Şöyle abi.
Eşofmanlar, eşofmanlar üç yüz lira ablam benim.
Gelince bulursunuz.
Sağ ol ablam.
Hadi eyvallah abi.
Sağ ol ablam benim.
Evet, geldik bakalım. Evet, bura şöyle seç beğen al. Şöyle üç yüz elli T L. Sıfır. Evet, şöyle börekler var, tatlılar var. Su börekleri var. Sıcak sıcak. Porsiyon ne kadar ya da bir tanesi? elli beş T L.
Ya sen niye simit yemedin ya?
Ne kadarmış abla? Ha, çifti elli. Evet. Şöyle burada seç, seç beğen al yirmi T L. Çocuklar için şöyle pantol, sivit.
Ama elli Ramazan bu iki yüz lira, üç yüz lira ya.
Ne kadarmış abi? yüz T L'ymiş canlar şöyle. Pantollar, gömlekler. Yetişkinler için. Çocuklar için de var içinde. Karıştırmışlar bilmeden. Evet, bu montlar da şöyle yüz T L. Seç beğen al. İçinde pantol da var. Kazak da var ileride. Evet. Şöyle. Burada yirmi T L. Çocuklar için sivitler, pantollar. Ne kadarmış abi?
Bu ne kadarmış?
Abi bura ne kadar?
Birader.
Ne kadar?
Kim bakıyor buna? Kimse bakmıyor. Bakacağım.
Montlar üç yüz liraymış.
Ha, üç yüz T L. üç yüz mü?
O ayrı yavrum, o ayrı, bu ayrı.
Yo, o deri monta üç yüz dedi ya.
Ya bunlar şuraya dedim yana olmuyor.
Evet.
Bunlar lazım bak.
Ha, burası yüz elli şöyle. Seç beğen al. yüz elli T L. İkinci el abi bura. Sıfır değil burası. Evet. Ne kadarmış abi? Ne kadarmış?
yirmi.
yirmi T L.
Ne kadar abla? iki yüz elli. Evet, sıfır canlar şöyle iki yüz elli T L. Vallahi çok ucuz. Her hafta buradalar. Bura ne kadar?
üç yüz elli.
üç yüz T L. Ha, üç yüz elli burası.
Bende de çek abla. Ben de beş milyon kendine satacağım.
Bura ne kadar? üç tane elli. Bakın şu kalabalığa bakın ya.
Abla ne yapıyorsun Allah için ya? Sen çarpıyorsun oğlum.
Ne kadarmış abi? Ne kadarmış? Ne kadar? Pantol. Montlar? Evet, pantollar dört yüz T L. Seç beğen al. Yetişkinler için bura. Şöyle sıfır. Etiketi üstünde bakın. Şöyle. Montlar da bin T L dedi. Şöyle montlara bin T L dedi. Burası da sıfır. Kaç lira abi? iki yüz elli. Çok iyi vallahi sıfır. Şöyle iki yüz elli T L. Vallahi çok iyi.
Şerefsiz var ya. Abi bağcığını almaya kalksam ikisini yüz liradan aşağı.
Aynen ya. Bağcı zaten yüz T L. Vallahi aynen aynen. Ben dün oğluma aldım bot, bot için.
Bir de orijinal cam.
Oğluma vallahi spor, botunu aldım. İki tane ipe yüz T L verdim. Burada spor iki yüz elli T L. Akıl ermez ya. Vallahi akıl ermez. Vallahi çok güzel spor, sporlar var. Abi elindeki çok güzel ha. Abi ne güzel eşini alıyor vallahi. Erkekler için de var bakın. iki yüz elli T L. Aha botlar var. Ne kadarmış botlar abi?
Vallahi bilmiyorum.
Abi botlar ne kadar? bin yedi yüz lira abla. Bak sıfır bin yedi yüz T L. Ömürlük. Bakın şöyle.
Bunun kırk sekizi.
Sıfır.
Ha böyle cepli olur.
Evet. Montlar var. Şöyle. Montlar kaç abi?
iki bin var mı montlar abim?
bin dört yüz lira abla.
Seç beğen al bin dört yüz. Bakın şöyle.
Dayı buraya kim atıyor?
Bunlar da sıfır, giyilmemiş. Şöyle pantollar var.
Abi ne kadar? beş yüz lira.
Şöyle beş yüz T L. Bu sporlar da şöyle beş yüz T L. Sıfır. Seç beğen al. Evet, bu tarafta şöyle botlar var çocuklar için. Ne kadar canım botlar?
Kaç numara gibi?
üç yüz T L. Çocuklar için de var, şöyle yetişkinler için de. üç yüz T L. Vallahi çok iyi.
Allah Allah.
Buna sanki bedava arkadaş ya. Çıkamadım. Evet. Ne kadar? Ne kadar abla? üç yüz elli. Bakın canlar sıfır. Şöyle kutulu satıyor. Burada aynı. Burada mı aynı canım? Aynı. üç yüz elli. Şöyle, şöyle boydan boya üç yüz elli. Geliyorsunuz, numaranı söylüyorsunuz, veriyor, alıyorsunuz. Ne kadar pantolonların canım? iki yüz elli. Birinci el değil mi? Sıfır değil mi? Aynen sıfır. Evet, burada aynı iki yüz elli.
Buyurun.
Ne kadar abi? Seç beğen al üç yüz. Şöyle fermuarlı polarlar var. Pantollar var. Şöyle sivitler var. Şöyle.
Lambalarda, ampullerden kampanya.
Evet.
Bardaklarda kampanya. Buyurun.
Evet, üç iplik üç yüz T L. Şöyle.
Çok da talep, talep var vallahi. Evet, burası şöyle yüz elli T L. Burası. Şöyle montlar dört yüz T L burası. Evet. Şöyle montlar yüz T L. Seç beğen al.
Uzun bak. Kısa yüz tane vereceğim.
Vallahi çok güzel montlar var şöyle. Vallahi yüz T L bakın. İhtiyacınız varsa gelin haftaya. Evet, şöyle bunlar var. Burası seç beğen al elli T L. Ama burası ikinci el. Az önceki yüz T L mont da ikinci elde. Evet, şöyle yağmurluklar var. bin beş yüz T L. Şöyle bunlar var. bin T L. Şöyle. Burası yedi yüz T L. Yağmurluk. Hadi ya. Bir abla.
Niye çekmiyorsun teyze?
Lan geçemedik be. Vallahi geçemedik. Evet, bu montlar seç beğen al yüz elli T L. Şöyle ikinci el. Evet, burası şöyle seç beğen al yüz T L. Evet, burası şöyle seç beğen al elli T L. Sivitler, kazaklar.
İş var iş.
Abi ne kadar sporların? dört yüz. Sıfır canlar şöyle bakın. dört yüz. Bura ne kadar abi? Aynı. Bura?
Kimseye de vermiyorsun.
Bakın şöyle. Gerçek çok iyi ya. dört yüz T L.
Su geçirmez.
Maşallah. Bakın burada dört yüzmüş. Şöyle sıfır. dört yüzmüş abi, dört yüz. Karşıda bak sahibi.
Numarası var mı?
dört yüz bak karşıda.
Bir numara var mı?
Vallahi süper. dört yüz T L.
Bir tane aldım abi. Bastırıp çalışıyor.
Ne kadar saatlerin?
üç yüz elliden başlıyor, beş yüze kadar.
üç yüz elliden başlıyor beş yüze kadar. Parfüm abi?
Parfüm iki yüz.
iki yüz T L. Evet, şöyle bu ayakkabılar yüz T L. Şöyle. Ne kadar abi pantollar? iki yüz elli. İş pantolları bakın şöyle. Mont da aynı iki yüz elli. Sıfır.
Yelekler ne kadar baba?
Dayı bıçaklar ne kadar?
yüz elliden bin iki yüze kadar var.
yüz elliden bin iki yüze kadar.
Evet. Kalite, garanti.
Maşallah.
E bizi de çek ki kim sattığını bilsinler.
Değil mi? Bak doğru söylüyorsun ama bazıları yüzün alma diyor ya dayı, ne yapayım?
Ya ya bizim yüzümüz açıktır.
Bazıları alma deyince diyemiyorsun dayı bir şey.
Yok öyle bir
Eyvallah.
Evet, bizim malımız garantidir. Beğenmese geri getirebilir.
Ha, bıçak bileyici dayı.
yüz yirmi.
yüz yirmi T L.
Üç sene kullanabiliyor.
Maşallah. Dayı bu ne kadar?
dört yüz elli beş yüz.
Wow. Hadi kolay gelsin dayım, bereketli olsun.
Sağ ol, uğurlar olsun, dillerine sağlık.
Eyvallah dayım. Bura ne kadarmış dayı? Evet burası üç yüz. Şöyle. Ne kadarmış telefon?
Telefon ne kadar? Ağaya beleş.
He?
Bakayım. Ha yo yo şey yapma, bu telefon ne kadar diyor.
Neye? Senin telefonun ne kadar?
Canlı yayın mı?
YouTube abi. Yok video.
Video.
Ne kadar?
Abla bin lira.
Hepsi mi aynı?
Hepsi bin lira abla. Sana öyle.
Evet şöyle binden başlıyor canlarım. bin iki yüze kadar.
Biri seçiyor, biri beş.
Samsung var, Redmi var, Huawei var. Bu kadar. Yüzünü alayım mı? İster misin?
Al sıkıntı yok.
Ha, evet şu kardeşimiz canlar, almak isterseniz gelirseniz pazarlık yaparsınız.
Tıklanma rekorları kıracaksın bak gör. Adana'da meşhuruz ha.
Eyvallah.
Hangi hangisini istiyorsun?
Ben mi? Ben çekiyorum ya.
Adana Bit Pazarı dediğin zaman bizim yanımıza geleceksin.
Bu ne kadar elindeki?
Sana dokuz bin lira olur.
Markası?
Markası Redmi.
He. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Bir daha bekleriz.
Amin cümlemizin inşallah.
Ama bir de bizi çekme ha.
Ne oldu? Kaçak mı geldin annenden? Çekme diyorsun. Niye kaçarak geliyorsunuz? İzin alıp gelin.
Yok.
Ha. Yedi buçuk değil mi? Ne vereceğim? Buna? Matkap bir buçuk abi. Bir buçuk, bu bir buçuk dedi.
Matkap bin beş yüz T L şöyle. Abi takımı bunun
Bu normalde on beş lira, bizde yok on lira. Yedi buçuk.
on bin T L canlar şöyle bakın. Her şey var içinde. Takım olarak satıyor abi.
Tesisat, tesisatlıdır ha.
Her hafta burada mısın abi?
Her hafta buradayım.
Ha, her hafta buradaymış bakın. Burası abi.
O da o da aynı paradır.
Ha, burada on bin T L. Bakın abi bu. Vallahi çok iyiymiş.
Abi sen TikTok'a mı çekiyorsun?
YouTube.
YouTube'a mı çekiyorsun?
Video. Gel.
Atıyor musun? Paylaşıyor musun?
Ha, tabi.
İsmin ne?
Adana Lezzet Durağı.
Tamam.
Evet canlarım.
Ne dedin, verdin mi? Takip edin.
Şöyle.
Paylaşın.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ olasın, güle güle.
İnşallah emeklerin boşa gitmez.
İyi yayınlar, iyi yayınlar. Helal meşhur oldu kadar. Ya meşhur ekmeğimiz yok ya, ne meşhur?
İki tane alıyorsun bin beş yüze bak böyle altı metrekare. yedi yüz elli halılar. Buyurun.
altı metre şöyle. iki tane halı bin beş yüz T L.
beş yüze halı burada. Seç al, seç al, seç al.
Yarın neredesin abla?
Yokuz yarın.
Sade bugün.
Evet. Yarın yok.
E, halıları yarın sat, satmıyor mu?
Satıyor.
Telefonu satacağım.
Abla biz fazla buramıyoruz.
Ha.
Kampanya bu ya.
Vallahi çok iyi.
İki tane bir buçuk, iki tane bir.
Haftaya burada mısın?
Yokum abla, yok.
Şöyle çifti bin beş yüz T L canlar, altı metre.
Seksek al.
Evet, çantalar elli T L. Abo giremedik be. Buna kalabalık böyle.
Alın on liraya, on lira, on lira, on lira. Ne alırsanız on liraya, ne alırsanız on liraya.
Arkadaş çok var da çektirmiyorlar ki.
Bir tane havlu yüz liraya.
İzin vermiyorlar. Ama kaçak mıdır nedir anlamadım ki. Niye izin vermiyorlar?
Yok be. Malların fiyatlarını ne yapayım? Suriyeli'yi niye çekeyim?
Ha, bu var baba makine. O da normalde getirmiyorum. Saklıyorum. Üç lira üç lira abi.
Ablam akşamleyin seni seyrettim şeyden. Hep seni seyrediyorum.
Kesme yapmıyor.
YouTube'dan.
YouTube'da.
Adam diyor ki bana
Ay Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim ya.
Çoğu zaman hep, hep sen çıkıyorsun. Hep, hem genellikle hep sen çıkıyorsun karşıma.
makine. Vallahi bugün kaça verir?
Keşfete düşüyor o zaman.
Ben YouTube'da hep seyrediyorum. İnternette, televizyonda hep sen çıkıyorsun.
Üçe verdim. Yalan söylemeye gerek yok.
Hep seni seyrediyorum.
Ay Allah razı olsun abi.
Kuşlarım, mallarım hep diyorsun. Ne kadar ne kadar söylüyorsun.
Aynen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne kadar kardeş bu?
Bu da aynı.
He?
Bunlar vida sıksan keser mi o direkt?
Ne kadar?
Kesmez.
Keser abi ya.
Abi bak kuşlar kesme yapmıyordum. Kesme.
Keser abi keser. Abi kuşlar parlaklık takıyor sadece döndürüyor.
Kesmez abi.
O yani onun dışında bir şey yok.
Abi ben sana dedim ki olur mu? Ben sana ben diyorum ki bu güçlü bir makine.
Abi. Baksana nasıl yavaşlatıyor bak. Yavaşlatıyor.
Ne kadarmış? Kardeş. Ne kadar fiyatı?
He?
Fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı iki buçuk.
Yanındakinin?
Bu bin beş yüz lira.
bin beş yüz T L.
He.
Bu?
O elti bin beş yüz lira.
bin beş yüz. Matkap?
Şöyle toplu var.
Bu ne kadar?
Hangisi?
Şu.
O elti bin beş yüz lira elti.
bin beş yüz T L.
Ayran makinesi üç bin beş yüz.
Ne makine? Kaynak makinesi üç bin beş yüz. Sıfır ama canlar şöyle.
Sıfır he.
Aynen. Bu tarafta değişik bir şey var mı? Aynı mı hepsi?
Yok şöyle şarjına uygun var. bin liraya var. sekiz yüz elliye var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
bin T L, sekiz yüz T L.
He. Şöyle var bin lira isprar var. Şöyle sekiz yüz elli isprar var. Matkap var yedi yüz elliye.
Heh şöyle.
Bu
Ablam çekerken hep malzeme de. Ben kendim diyorum ki bir çıkacağım göreceğim televizyonda çık, çık, çıkmıyor. Genellikle hep malzeme.
he?
Yani satan, satıcı olarak kendim diyorum ben.
Senin mi?
Televizyonda ben mesela YouTube'u açıyorum ya. Hep mallar var. Yani insanların surat kısmı.
İstemedikleri zaman çekemem, yasak.
Ben bile bakıyorum.
Anladın mı abim?
Diyorum ben çıkayım buraya bir bakayım ben kendimi göreyim.
Seni ben bilerek çekmedim. Belki izin vermezsin diye.
Yok yok sorun değil. Ben sonra ben bulamıyorum. O kadar YouTube'u açıyorum sen de başka arkadaşlar.
Ha. Seni bile çekmedim.
Kimsenin hiçbir arkadaşı görmüyorum.
Çünkü izin vermiyor çoğu abi, anladın mı?
Ya ne olacak ki yani kötü bir şey yapmıyoruz elhamdülillah.
Ne yapayım? İzin vermezsen çekemezsin abi, yasak.
He. Bakın hep mallar. Acaba ben çıkar mıyım tablada ya da kendi satıcı olarak çık görmüyorum.
Hepsinden izin alıyorum da çekiyorum abi.
Sorun değil ama.
Ha tamam.
Bizi çekmedin. Ben öyle bir çek.
Hadi kolay gelsin matkapçı abi. <laughs> Evet, işiniz düşerse canlar çektim.
Evet.
Var.
Evet şöyle abimiz de
Yine bunlar kaç para?
priz satıyor. Tornavida satıyor.
Onlar otuz.
Efendim?
Üçlü priz satıyor. Şöyle.
Hep karışık bende hırdavat, hep karışık.
Evet, hırdavat satıyor şöyle ama sıfır hepsi.
Ne, ne ararsa var. Arkayla. kırk.
Şöyle tabla da satıyor. Eğer gerçekten ihtiyacınız varsa gelin alın. İndirim yapacaktır. Şöyle tabla da satıyor canlarım. Kendisini gösterdim zaten.
Yünlü mü? Değil işte yünlü, böyle yünlü gibi oluyor.
Ya yünü var bende yok.
Yani keçeye benziyor daha doğrusu.
Evet. Şöyle.
Biliyorum biliyorum var, aldığımız yerde var, bir ben, bende yok.
Hadi kolay gelsin abim.
Hoş geldin.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olasın.
Dikkat et kendine.
Hayırlı işler ablam. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah.
Güle güle. Yayınlayabilirsin. Sorun değil yani.
Sıkı, tamam abi eyvallah.
Teşekkür ederim.
Evet burası şöyle seç beğen al yüz T L. Canlar siz diyorsunuz ya abla tek kıyafet mi vardı? Yok ama izin vermiyorlar, ne yapayım?
Sıcak salep, sıcak salep, sıcak salep. Hem leziz hem de nefis sıcak salep.
Ne kadar abi? Ne kadar?
yirmi lira.
Eyvallah.
Önce tadı, ondan sonra. Göz aldanır, damak aldanmaz. Ceketler ne kadar abla?
Sana soruyor ceketler ne kadar diye.
üç yüz abi.
Evet şöyle seç beğen al üç yüz. Polarlar.
Ama bu sana küçük gelebilir, medium'dur ya.
Sıfır. Şöyle pantollar var. Ne kadarmış abi? Pantollar?
Bilal, Galatasaraylı şeyler iki yüz elli.
Evet üç yüz T L sıfır bakın. Vallahi iyi, üç yüz T L sıfır. Etiketi de üzerinde. Burası da şöyle iki yüz. Yani çocuklar da ailelerinden gizli geliyorlar. Ondan sonra <laughs> abla benim yüzümü alma. Ha, tam yerine geldik. Abi ne kadar? İspirallar.
İspireler bin yüz lira.
bin yüz T L.
Evet.
Burası
Bu şarjlı hilti iki bin beş yüz. Somun sökme var. Vidalamalar var.
ne kadar?
Bunlar bin yüz Newton. üç bin lira.
Şöyle var bin yedi yüz elli lira.
Abi makine?
Bu testereler iki bin iki yüz elli lira.
Evet canlar, hepsi sıfır. Abimiz her hafta burada. Makas abi.
Makas da ellilik büyük olanı. O da size üç bin lira. Şöyle küçükleri var, set olanı var. iki bin lira.
Tamam. Bakın abi şöyle göstereyim. Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İhtiyacınız varsa gelin. Hepsi sıfır canlar. Pazarlık da yaparsınız ama. Bakın her şey var.
Boş.
Evet canlarım, bugün de bu kadardı. Lütfen kanalıma destek olup abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.